Diye de bir şey var. Bunu da bilin. Tamam. İyi niyetli olan bir şey, eğitimi, bilimi desteklemek için olan bir şey daha sonraları kötü kullanılmaya başlandı. Alimin oğlu da alim olur anlayışıdır bu. Yani bunu sordular, iki bin sekiz ön lisans sorusu bu. Şu an benimki rütbem, şu anki payem, şu anki derecelerim, iki oğlum Kutalmış ve İlteriş'e de verilirse ne olur? Vallahi süper olur. Yeminle üç maaş alırım, helikopterle gezerim. Anladın mı? Ama ama abim benim öğrencimle onların öğrencisi arasında dağlar kadar fark olur. Şimdi mesela ben öğrenci diyorum, tamam mı? De ki bana öğretmenim, ne, ne oldu? Öğretmenim bu bizi sarmadı ya. Ya bunu bir salla gitsin de sen bizi şöyle tarihte bir bayağı bir geçmişe götür. Sen bize şöyle bir yontuk taş, cilalı taş, ne bilen ne taş, onları anlat de hemen abim sil tahtayı ben takır takır anlatırım sana. Hepsi burada. Ya hocam işte istemiyoruz ya. Bize şöyle bir Kurtuluş Savaşı anlat, Yunan'ı karpuz kabuğu gibi denize dökelim falan. Sil tahtayı anlatırım. Ya hocam boş ver burayı da sen bize şöyle bir soğuk savaş anlat, ben anlatırım. Hepsi burada. Düşünsene sen haftaya tarih dersine Kutalmış'ın geldiğini, sonra soru çözümüne İlteriş'in geldiğini. Kutalmış gelecek diyecek ki evet o çocuklarım nerede kaldıydık? Babam nerede kaldıydı? Şurada kaldı. Tamam aç oku. Oku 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 oku. Evet anladınız mı? Evet anlamadık. İyi ödev. Haftaya çalışın gelin. Böyle öğretmenliğe ne var lan? Kurban oldum. Bir milleti bozmak mı istiyorsun? İki şeyini boz. Bir eğitim, İki hukuk. Bu ikisi bozuldu mu görürsünüz abim, tamam. Aa görüyoruz işte günümüzde eğitim valla acayip bir durumda. Yok işte uzaktan eğitim, yakından eğitim falan falan derken millet salıverdi gitti. Yani keşke şu eğitimimiz çok ciddi sağlam bir yerde olsa. Hiç bunların hiçbirisi yaşanmaz abim. Anlaştık? Çok bağımlıyız dışarıya. Bilin. Beşik uleması bu. Alimin oğlu alim olur anlayışı. Ve Bedi besmele amin alayı dediğiniz olay şudur. dört artı dört artı dörttür. Tamam, o değil lan, o değil, o değil, o değil. dört artı dört eğitim öyle değil. Bu İslam kültüründe çocuklar dört yaşını dört ay dört gün geçtiğinde, tamam, aile içinde yapılan bir törenle, aile içinde yapılan bir törenle ilk eğitim hayatına başlarmış. Tamam. Bu işte Bedi Besmele, Amin Alayı, sen de bende olursa işte Bedi Besmele, Sultanın çocuklarına yapılırsa da Amin Alayı, Bedi Besmele isimleri alıyormuş. Diyanet'in İslam Ansiklopedisinde, tamam, bununla alakalı bir makale vardır. Bunun bir ritüeli var. Yani iki sayfa bir makale. Açın okuyun abim, tamam. İslam kültüründe çocuklar dört yaşını dört ay dört gün geçtiğinde aile içinde yapılan bir törenle ilk eğitim hayatına başlamış. Bak kalem bırak arkana yaslan. Ben bunları genel kültür olsun diye anlatıyordum. Kaldırdı ilahiyat dikap alan sınavında sordu. Şunu çoluğumuza çocuğumuza yapınız. Tamam. Çoluğumuz çocuğumuz Harvard'da, Oxford'da iyi yerlerde okusun. Sağlam yerlere gelsin istiyor musunuz?
Yapın bunu. Olay şu, bak eğitim bilimlerinde de var. Şimdi sizin belki çocuğunuz var, belki yok. Kıymetli kardeşlerim, bu videoyu izleyen kardeşim, belki çocuğun var, belki yok, tamam mı? Ama yeğenin var, kardeşinin çocukları var, tamam mı? Halasın, amcasın, dayısın, teyzesin. Onlara yaptırın. dört yaşındaki çocuk, tamam mı? Tam böyle şeytanın yılanı avuçladığı dönem deriz ya, o dönemdedir değil mi? Erik ağacına çıkar, erik dalı gevrektir der, kendini aşağı atar. Tamam, bu bir şey olmaz. Allah da korur. Lan kalkar üstünü başını çırpalar, gene çıkar, gene atlar. Çünkü kafa var ama içindeki çalışmıyor. Şuraya mesela bir tane kobra yılanı gelse, tamam mı? Böyle tıs dese, lan hepimiz nereye kaçacağımızı şaşırırız değil mi? Ama dört yaşındaki çocuk öyle mi? Değil. <laughs> Der. O yılanı alır, yakalar, üfürür, şişirir, ip atlar, düğüm kordele yapar. Beşinci kattan aşağı atar yılanı, peşinden kendi de atlar. Yılan düşer, yerdeki herkes kaçar, yılan tıs yapar. Lan millet yılandan kaçar, yılan çocuktan kaçar. Dört yaş işte o çocuk öyledir, bilmez, tamam mı? Kafa var ama içindeki çalışmıyor. Ama dört yaşını dört ay dört gün geçtiğinde o çocuk o gün uyandığında, tamam mı, bir değişik uyanır. Böyle gözlerini açar, böyle, tamam mı, ana bir değişik uyanır o gün, belli eder kendisini, tamam mı? Bu gözlerini açar, ana ekranda yazı belirdi. Windows Start. Loading. Loading. Senin şu anki beynin, şu anki kapasiten o gün çalışmaya başlıyor. Çocukluktan çıkıyorsun. Eğitim bilimlerinde de var benim bildiğim bu. Anladınız mı? Çocukluktan çıkıyorsun. Öğrenmek istiyorsun. Düşünsene, milyonlarca terabaytlık boş yer. Milyonlarca terabaytlık ne var? İşletim sistemi var. Lan ne verirsen alıyor. Çocuk işte soruyor ya sana neden, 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 neden? Çünkü öğrenmek istiyor, öğrenmek. Çocukların önüne Kur'an-ı Kerim'i koyuyorlar, tamam. Çocuk beş yaşına gelmeden hafız oluyor. İbn Sina'nın, Farabi'nin, Gazali'nin bunların niye bu kadar iyi olduğunu şimdi anladın mı? Bedi besmele amin alayından dolayıdır. Anlaştık abim. Çocuğun önüne koyarsın elifbayı, tamam. O şeyi öğreniverir, tamam. Ve düşünsene ilk böyle Kur'an-ı Kerim'i öğrendi. Kurban oldum. Ve o bilgisayar ilk giren datayı unutmuyor işte. Düşünsene çocuk Kur'an-ı Kerim var. Lan kafasının içinde müthiş bir antivirüs var abim. Kafada Kur'an-ı Kerim var. Zararlı bir yazılım, bir çizilim, bir şey girebilir mi giremez mi? Aha giremez işte. Amin alayı bedi besmele bekliyordum ilahiyat dikapçılara alan sınavında geldi. O ve asıl bir de hukukun bozulması şu uygulamayla gerçekleşecek. Naip uygulamasıyla. Naip ne demek? Naip vekil demekti, vekil. Mesela ben Isparta kadısıyım. Tamam, bayram orta kameraya geldim. Tamam.
Mesela ben Isparta kadısıyım. Maaşım kaç para? yirmi iki bin yirmi iki lira mesela, tamam mı bu? Ama tayin çıktı. Nereye? Hakkari Şemdinli Tekeli'ye. Lan, lan Isparta ne güzel iyiydi işte, oh mis gibi güller diyarı böyle Hakkari Şemdinli çok uzak ya. Ben ne edeceğim orada? Nasıl edem, nasıl edem? E, mecbur tayin çıktı da eşek gibi de ne yapacağız? Gideceğiz. Trink bir uygulama buldum. Ne uygulaması? Naip. Vekil. Kendim gitmeyeceğim ama oraya kimi göndereceğim? Onu göndereceğim. Birini göndereceğim. Gel lan buraya dedim sana, tamam mı? Ey izleyen benim kardeşim, tamam mı? Gel. Sana iş buldum. Tamam mı? Sana aylık iki bin lira maaş. Tamam, aylık iki bin lira maaş. Hakkari'de ne yapacaksın? Hakkari Şemdinli'de kadılık görevi yapacaksın dedim. Evet mi, hayır mı? Hayır. Pazarlık et biraz, iki bin beş yüz falandı. Hayır dedin değil mi bana? Sen şimdi bana hayır mı diyorsun? Tamam, tamam bekle, tamam sen görürsün, tamam bekle, bekle, bekle dedim. Mahkemeye geldim. Ulan kadıyım ya, tamam mı? Yaz kızım. Ha bu videoyu izleyen benim kardeşimin, tamam mı, hakkında şöyle böyle bir iş şeyler varmış. Tamam, mahkemeye çağrılmasına karar verildi dedim. Tamam, sana gönderdik mahkeme celpnamesini. Önüme geldin, el pençe divan. Kadıyım ben böyle. Eee senin için şöyle böyle diyorlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Eh iş var. Gidecek mi? Gidecek. Nerede? Hakkari Şemdinli Tekeli'de. Kaç para? iki bin lira değil mi? Aa, o Hamdi Bey'in ilk teklifiydi. Onu ilk o zaman kabul edecektin. Anladın mı? Şimdi gidersen beş yüz lira. İşine geliyorsa, yoksa vallahi atarım hapse dedi. Al yetkiyi neye kullanıyorum bak? Yetkiyi kötüye kullanıyorum. Mecbur ne yaptın sen de? beş yüz liraya bin lira neyse oraya gittin. yirmi iki bin maaşı aldım, cebe attım. beş yüz lirasını da sana gönderdim. Oh ne ala öyle. Anladın? Ama e şimdi sana orada beş yüz lira yeter mi yetmez mi? Yetmez. Tamam? Yetmez. İşte öyle olunca rüşvet, iltimas, adam kayırma, üçkağıt, sahtekar, her türlü işler girmeye başladı. Bak öyle davalar vardır ki iki tarafta haklıdır. Ulan hangisi daha haklıdır? Hemen B mod. Bu, tamam mı? <laughs> Bu. Kim daha çok rüşvet verirse o haklı oldu. Herif rüşvet ala ala bozuldu gitti. Hukuk. Bak bir milleti bozmak mı istiyorsunuz? İki şeyini boz. Eğitim, hukuk. Eğitim neyle bozuldu? Beşik ulemasıyla bozulma süreci başladı. Çöktü gitti. Hukuk da neyle bozuldu? Naip uygulamasıyla bozuldu. Anlaştık. Hak etmeyenler, gerçek layık, işte liyakat sahibi olmayanlar o bölgeye gönderilince ikisi de tepe taklak gitti. Hukuk meselesi budur. Soru gelirse, soru gelirse şerri, örfü hukuk, hukukta birlik yok. Fethedilen bölgenin kanunları var ve hukukta birlik neyle sağlandı? Neyle? Medeni kanunla sağlandı. Gelirse bu gelir. Hadi. Bir ara daha verelim kıymetli kardeşler. Sonraki ders artık bakalım hangisi ne gelirse artık anlatmaya devam. Hadi Allah'a emanetsiniz.
İskan politikası dediğiniz politikayla, ne o iskan? Yerleştirme politikasıyla Osmanlı Anadolu'daki nüfusu götürdü, Balkanlara yerleştirdi, Balkanlardaki nüfusu aldı geldi, Anadolu'ya yerleştirdi. Böylece o bölgeleri Türkleştirip İslamlaştırıp süreç içerisinde asimile etti mi? Etti. Götürüp yerleştirdiği adamlara bir isim verildi. Ne dendi? Evladı Fatihan denilen isim verildi. Ne demek evladı Fatihan? Fatih'in evlatları değil. Tamam, bu bir kurumdur. Bak bu bir kurumdur. Anadolu'daki sağlam aşiretlerin, sağlam ailelerin götürüp Balkanlara yerleştirilmesi ve o bölgeyi Türkleştirip İslamlaştırmalarına deniliyormuş. Evladı Fatihan deniliyormuş. Anlaştık bu. Evliya Çelebi, Ö S Y M Evliya Çelebi'yi de sormadın. Tamam, atik attım, bekliyorum. Evliya Çelebi kıymetli kardeşler rüyasında Resulullah'ı görüyor. Hikaye o ya. Tamam, rüyasında Resulullah'ı görüyor. Şefaat et ya Resulallah diyeceğine seyahat, travel, holiday ya Resulallah dedi, ömrü neyle geçti? Gezmelerde geçti. Ama Avrupalılar Evliya Çelebi'nin seyahatnamesini kabul etmez. Bak bunlar hep dördüncü Murat zamanında. Katip, Evliya, Hazarfen, Lagari falan hep dördüncü Murat zamanında. Bu Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde abim tamam kitabı açıyorsun diyor ki bir Ocak bin altı yüz otuzda Mısır'ın Nil Nehri öyle bir taştı ki içinden acayip bir canlı çıktı. Bütün canlıların alt çenesi oynar, onun üst çenesi oynar. Üstte otuz altı, altta otuz yedi tane dişi olan, sırtında on sekiz tane tırtık olan, karnının altında on beş tane kabuk olan, lan ne anlatıyor? Timsahı anlatıyor. Böyle ayrıntılı şekilde anlatıyor. bir Ocak bin altı yüz otuzda atıyorum nerede? Mısır'da. Kitabı bir sayfa çeviriyorum tamam. iki Ocak bin altı yüz otuzda bir gün sonra. Diyor ki Kars Digor ilçesinde süsyan çiçeği öyle bir açtı ki yılın sadece o günü açar. Diyor mesela, tamam mı? Çiçeğin taç yapraklarındaki mavisiyle kırmızısı falan falan diye anlatmış. Çiçeğin resmini çizmiş, çiçeğin orijinalini de neye koymuş? Kitabın arasına koymuş. Bak, kitabı bir sayfa çeviriyorsun. üç Ocak bin altı yüz otuzda Avrupa'nın ortasındaki Estergon Kalesi'nde dört tane gözetleme kulesi vardır diyor. Kuzeye bakan gözetleme kulesinde yirmi altı merdiven vardır. altıncı basamağı kırıktır. E, öyle bir yağmur yağdı ki ikinci basamağa kadar ne doldu diyor? Su doldu diyor. Lan görmese bu kadar ayrıntıyı anlatması mümkün mü değil mi? E değil ama şimdi abem tarih kaç? bin altı yüzün başları. Tamam, on yedinci yüzyılın ilk çeyreğinde. Yani adam bir Ocak'ta Mısır'da, iki Ocak'ta Kars'ta, üç Ocak'ta Avrupa'nın Macaristan'ın ortasında. Nasıl gitti? İşte Avrupalılar diyor ki gitmemiştir diyor. Oradan buradan duyduklarını ne yapmıştır diyor. Öyle kendininmiş gibi yazmıştır diyor. Ama biz biliyoruz ki bu adam evliya. Bunlara zaman mekan mefhumu yok abim. Tayyi zaman tayyi mekan. Bu böyleyken burada gözünü kapattı gitti uçtu gitti bu adam, tamam. Yani bunlar neyle alakalıdır? Bakın inanışla alakalıdır. Bunlara zaman mekan mefhumu yok abim. Anlatılır öyle hikayeler, tamam. Ee, şeyde de T R T'de falan şeyi çıkar.
E, dizileri çıkar, böyle filmleri falan çıkar bu adamların. Anlaştık hani bu adam Avrupa kabul etmiyordu bunu, tamam. Şimdi kabul ettiler. Neyle? Astral seyahat diye bir şey çıkardılar. Duydunuz mu onu? Astral seyahat. Doktor Strange diye bir film var ya hani. Doktor Doctor Strange, tamam mı? Bu şöyle yapıyor da yapıyor, sarı portallı kapı açıyor da oradan çıkıyor. Tak nerede? Tibet'in ne bileyim neresinde işte Nepal'e çıkmış, tepelerde Himalaya'da cigara içiyor. Oradan yapıyor, geliyor. Doktor Strange'in gittiğine inanıyorsun da Evliya Çelebi'nin gittiğine mi inanmıyorsun? Vallahi Evliya Çelebi, Doktor Strange ağzının üstüne çaka çaka verin. En büyük her şey, e, şey e, neydi lan o adamların adı? Yenilmezlerin adı? Avengers miydi? Neydi onların adı? Al. Evliya Çelebi'dir abim. Yani benim kültürümdeki adamlar daha önemli. Onu öyle bileceğiz. Bu astral seyahat, ustral seyahat falan diye çıkardılar. Şimdi ne yapıyor? Kabul ediyorlar. Bilin bunu.